Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşmiş Milletler üyesi Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Japonya, Malta, Güney Kore, Slovenya ve Ukrayna, Rusya'yı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını suistimal etmekte suçlayarak, dünyayı daha da tehlikeli hale getirdiğini açıkladı. 8 ülke tarafından yapılan yazılı açıklamada, Rusya'nın Kuzey Kore'den silah tedarikini eleştirildi. Rusya'nın 6 Ocak'ta Ukrayna'ya yönelik saldırılarında Kuzey Kore'den tedarik ettiği balistik füzelerin bulunduğu kaydedilen açıklamada, bu silahların Rusya tarafından Kuzey Kore'den tedarik edilmesi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını ihlal ediyor vurgusu yapıldı. Söz konusu ihlallerin Ukrayna halkına daha fazla acı yaşatmakla sonuçlandığı ifade edilen açıklamada, aynı zamanda her bir ihlal, dünyayı da daha tehlikeli hale getiriyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerinden birinin bu ihlalleri gerçekleştirmesi de konseydeki konumunu suistimal ettiğini gösteriyor, denildi. Açıklamada, tüm Birleşmiş Milletler üyelerinin Birleşmiş Milletler Şartı ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına uymak zorunda olduğunun altı çizilirken, Fransa, Japonya, Malta, Güney Kore, Slovenya, Ukrayna, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Kore ile Rusya'nın Birleşmiş Milletler kararlarını ihlallerini şiddetle kınıyor İfadesi kullanıldı.